Bu eğitim filmde sizlerle kesme komutlarını göreceğiz. Ekstrüzyonla kes, yani cut extrude, revolve cut, döndürmeyle kesme, sürükleyerek kes, sweep cut, loftla kesim. Ki bu Türkçe'ye çevrilmiş hali. Allah razı olsun çevirenden. Loft cut. Ee, i̇lk önce top plane seçiyorum. Ve gelip bir daire çiziyorum. Sonra da köşe köşeyle bir dörtgen çiziyorum. Ve bunları katılıyorum. Ardından ikinci bölümü yani dairenin olduğu bölümü katılayacağım. Ölçüleri çok önemli değil. Yarı yarıya bir oran olsun yeter. Görselliği biraz güzelleştiriyorum. Şimdi kesme konutlarından birincisi zaten biliyorsunuz ki ekstrüzyonla kesme. Ki ekstrüzyon kelimesinin ile hiç alakası yok ama olsun şu yüzeyi basıyorum ve yüzeyin üstüne küçük bir dikdörtgen açıyorum. Köşe köşeyle. Ve daha sonra aşağıya doğru kesiyorum. Bunu istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Kestim ve boşalttım. Bir sonra yapacağım işlem bu ekstrüzyonla kesti. Ekstrüt döndürme döndürmeyle kesme. Döndürmeyle kesme için yapacağınız işlem çok basit. Tam orta eksenden geçen bir daire çizeceğim. Bunun için kesit olarak bakıp bakın front plane tam ortadan geçtiği için ilk çizerken dikdörtgeni merkezden çizdiğim için şu dikdörtgeni görüyor musunuz tam dikdörtgenin şu dikdörtgenin merkezi orijinde olduğu için şimdi bunun faydasını görüyorum. Kesit aldığım zaman front plane tam ortadan geçiyor ve front plane'e gelip de sketch açtığımda space bar'a bas dik bak ya da ön plandan bak. Gelip bir daire çizersem bu daire aslında tam bu yüzeyin üzerinde olan bu yüzeyi seçip skeç açamazsınız. Çünkü bu sadece görsel bir kesit. Skeçten çıktım. İstediğim şey bunu döndürerek kesmek. Bunun için görünümden view yani İngilizcesi. Temporary axis eksenleri açıyorum. Ve daha sonra diyorum ki döndürerek kes. Neyi? Şu daireyi hangi kes, hangi çap üzerinde bu eksen etrafında kesiyorum. Sonra View Temporary kapatabilirsiniz. Geçici eksenleri de kapattık. Bir diğer öğreneceğimiz şey sürükleyerek kes. Sürükleyerek kes için yapacağımız şey çok basit. Gelip şu yüzeye skeç açıyorum. İster bunu ister bunu spline ile yani bir eğriyle çizin. İsterseniz de şimdi göstereceğim yöntemi kullanın. Şu hattı seçiyorum. Şu dairenin kendisine ve ötele diyorum. Ötele dediğim zaman çizgi oluşturuyor bu şey skecin üzerinde. Daha sonra iki tane yardımcı çizgi çiziyorum ki geçici olarak. Birincisini ben çizdim. İkincisini bakın çizmiyorum. İkincisini şu hattı seçip objeleri dönüştürüyor. Convert Entities'e basıyorum. Ve şu çizgiyi, şu kenarı bir çizgiye çeviriyor. Sonra trimle şu fazlalığı, şu fazlalığı buluyorum bunları. Sadece bu çizgi kaldı. Çıktım sketch'ten. Yan yüzeye geldim. Çizim, daire. Ve tam şu ucuna değerek bir daire daha çizdim. Yine sketch'ten çıktım. Şimdi geldi sürükleyerek kesmeye. Seçtim. Ve seçtim. Profille istediğiniz gibi oynayabilirsiniz. Illaki benim gösterdiğim profili çizmek zorunda değilsiniz. Yani daire olması şart değil. Dilerseniz buna mesela bir kanal da ekleyebilirsiniz. Mesela dik bakalım ki size göstereyim bunu. Geldim bu tarafı böyle ama alttan mesela şöyle. Şu ortayı tabii ki kesmeniz gerekiyor. Şu boşlukta kalan olduğu için çok düz olmasının önemi yok. Çıktığında ne demek istediğimi göreceksiniz. Misal. Son olarak loftla kesim kaldı. Loftla kesim için ilk üst yüzeye basıyorum ve gelip bir altıgen çiziyorum buraya. Çıktım sketch'ten. Alt tabana bastım. Dik baktım. Merkez dikdörtgeni seçtim ve bunun merkezi... Şart değil. Hizalamanız şart değil bakın. Rastgele de çizebilirsiniz. Yeri yamuk da gidebilir. Yani şu kenarda bir yere doğru da çizebilirsiniz ama loftla kesim için içinde yapacağım işlem üsttekini seçip alttaki profile dokunmak. Bakın. Seçimde hata yaparsanız böyle bir burgu yaratabilirsiniz. O yüzden sizden ricam şunların yerine seçerken köşelerden yakalamanız 1 ve 2. Ve kes dediğiniz zaman altıgenden başlayan bir profil ki daire olsa belki daha güzel gözükecekti. Aşağı doğru loftla kesiyor. Genişleyerek. Sınır yükseklik verme ve sınır kesimi henüz görmedik o yüzden kesim içerisinde anlatmıyorum. Bir sonraki eğitim filmde görüşmek üzere. Ben Önlük Tatar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.